Evet, merhabalar, ben bildiğiniz gibi Kaanpaccio falan deyip böyle bilmiş bir şey giriş. Şaka bir yana, yo dursun. Niye durduruyoruz ya? Burada hep beraber. <laughs> Evet, bugün günlerden muhlama. Şimdi yani mıhlama olabilir, kuymak olabilir ama bence e, hepsi, ya benim o an aklıma hangisi geliyorsa, kuymak geliyorsa kuymak diyorum, muhlama geliyorsa muhlama diyorum. E, işte Rize'de başka deniyor, işte Trabzon'da başka deniyor. Ama aslında hepsini bir, işte bir gram burada mısır unu mesela çıkarıyor içinden, bir anda muhlama oluyor falan. Öyle değişiyor yani, çok kurcalamaya gerek yok. Oraya geçiyorum. Tereyağımız var, çeçilimiz var, bir de mısır unumuz var. Ee, bir de böyle ya e, metal bir <clears throat> tava ya da bakır bir tava kullanın. Böyle teflonda güzel olmuyor, onu da söyleyeyim. Yani uzamıyor niyeyse bir. İşte tahta kaşık falan kullanınca mesela daha güzel oluyor. Öyle bilgileri var bu işin. Ufak tefek böyle trikleri. Evet, şimdi Allah izin verirse ben başlıyorum. Açalım altını. Bu elektrikli ocakları da bir durdurdun mu? Ne yaptın? Durmadım tabii. Evet. Böyle elektrikli ocakları aslında kullanmayı pek sevmiyorum. Keşke gazlı falan olsa ama ne yazık ki bu şekilde işte. Acaba diyorum mesela yediye kuruyorum diyorum, acaba ne, ne kadar yakacağım? <laughs> Arkayı görseniz bir de yani şu an. Evet. Ee, öyle işte şu anda ısınmasını bekliyorum, tamam mı? Tereyağımı atacağım. Şu şekilde atıyorum tereyağımı. Bayağı bodozlama attım. Ondan sonra tereyağım eriyince iyice mısır unumu atacağım. Evet, zor günlerden geçiyoruz bu ara. Ee, çok açız. Sürekli böyle yemekler yapasımız geliyor. İşte brownie'ler, muhlamalar, kekler, börekler. O yüzden ben de sizlerle bu güzel tarifleri buluşturayım istedim. Öyle. Evet. Şimdi e, tereyağım bir yandan erirken ben de burada e, ekmek kızartacağım. Çünkü bugün akşam yemeğini yemedik. Yemediğimiz için bir muhlama ve ekmekle şöyle bu videonun sonunda gömeceğiz burada. O yüzden e, bir yandan da ekmeği de yoluna koyayım ben şurada. Burada da pancar pişiyor. Akşam <clears throat> bir humus yapacağım. Bir normal humus yapacağım. O bildiğimiz normal humustan. Bir de pancarlı renkli humus yapacağım. İkisini de göstereceğim inşallah zaman kalırsa. Bazen o videolar yorucu oluyor. Bitirmek zorunda kalıyoruz ama.
Ya dün ne kadar talihsiz bir olay yaşadık ya. O kadar video çektik, humus yaptık işte, ondan sonra brownie yaptık falan. Abi sen iMovie'de editlerken hepsi silin. Şimdi bugün tekrar yapacağız. Eziyet gibi. Ama çok zevk alıyoruz. Neyse. Şundan biraz gömeyim ben ya. Ben çok acıktım. Bir gram eksik olacak. Ah. <laughs> Çok az verdim. <laughs> Allah. Üzüldüm. Evet, tereyağımız böyle eriyor şu an. Şu anda içinde hiçbir şey yok bunun. Sadece tereyağı. Safi tereyağı. Böyle gördüğünüz gibi kızdı şu anda. Ben içine mısır ununu ilave ediyorum. Böyle yavaş yavaş ilave edin. Ne olur ne olmaz. Hani kıvamını kaçırmayın. Evet. Böyle köpürdü şu anda. Mısır unumun birazını ilave ettim. Böyle yavaş yavaş gidin ki mısır ununu ilave ederken. Böyle ayarını kaçırmayın yani. Çok olursa çünkü e, tereyağının biraz daha böyle fazla olması lazım. Bu muhlamayı yaparken. Kıvamı iyi görün. Yaparken bu kıvamda yapın. Bakın gördüğünüz gibi tereyağı iyice köpürdü. Bunun biraz böyle renk alması lazım. Böyle hafif renk almaya başladı. Böyle kahverengi olunca içine birazcık su ekleyip bağlayıp bunu ondan sonra şu ekmeklerimizi de.
Ben şuna suyunu doldurayım. Şöyle suyun ölçüsü yok yani. Şöyle göz kararı. Su çeken bir şey olduğu için zaten bu kadarcık su yeter yani. Hatta biraz daha koyabilirim.
Evet, bakın bakın. Buraya iyi bakın abi. Bir anda yanabildi yani, o yüzden. Şimdi ay belim ağrıdı. Evet, suyunu veriyorum abi. Böyle suyunu verince mesela elinizi çekin ki el cihazınız yanmasın. Benim el cihaz biraz alışık olduğu için sıkıntı yaşamıyor ama. Evet. Hatta şuna ben biraz daha su çekeceğim. Evet. Müthiş. Renk bu abi. Tamam mı abi? Kaşar da bu abi.
Bunun altını şimdi kısıyoruz. Tamam mı? Kaşarları böyle erimeye terk ediyoruz. Bu da şeye benzedi biraz. Hazeremani'nin son zamanlarda yaptığı şeylere, videolara. O da artık döke saça bıktı yani artık video çekmekten herhalde. Yıllardır yemek video. Ben daha ilk videomda döke saça özensiz.
Acele etmeden. Şimdi o sıcaklıkta zaten çeçiller.
Evet, peynirlerimiz iyice eridi. Erike. Evet, muhlamamızın sonuna gelirken şöyle son bir karıştırıp gördüğünüz gibi şöyle muhlamamız hazır. Şöyle bir test edeceğiz. Tahtamızın üstüne alıyorum. Test ediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çok iyi. Şöyle bir daha. Kaanpaccio iftiharla sunar.